Sevgili arkadaşlar, Arçelik 102 ekran televizyonumuz var. Şuraya bir darbe almış. Televizyonumuzun ekranında çizikler oluşmuş. Nasıl olduğunu en meşhur faile soralım. Sevgili Fatih Bey, acaba bu televizyona ne oldu?
Yanlışlıkla kılıcımla oynarken kılıcım değdi ona.
Ha, deyince ne oldu peki?
Kılıcım. Öyle. Bir kırıntı çizgi falan oldu.
He.
Öyle.
Yani yanlışlıkla vurdunuz yani oraya.
Evet.
Elinizden kaydı kılıç, oraya değdi ve ekran kırıldı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aferin.
Aynen öyle.
Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, televizyonunuza bu olduğu zaman ne yapmanız gerekiyor peki biliyor musunuz? Hı? Diş macunuyla sürsek acaba çatlaklar düzelir mi? Tabii ki öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar servisi aradım. Bu televizyon 2300 lira, 1900 lira değişme tamir parası istediler. Böyle bir şey oldu mu? Televizyonunuzu iyice ölene kadar kullanın. 3-5 ay içinde ölecektir bu televizyon. Ondan sonra da gidin sıfır bir televizyon alın arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayın. Elinize sağlık Fatih Bey. Sizi seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
<laughs> Tamam bir tanem.